Kim ki proje paylaşırsa ya soru sorun toplantılarda ya da hemen aklınıza şu gelsin. Ya bu projenin kaynağı ne kaynağı? Kaynağı belediye mi, hükümet mi? Hükümetse biziz. Evet. Kaynağı olmayan her projenin altı boştur, boş. Proje sallamaya gerek yok. Halkımızla, esnafımıza rakip olmaya değil, destek olmaya geleceğiz. Burayı kent meydanı yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdi bu yirmi sekiz bin metrekare burası, şu anda yapılan kent meydanı sekiz bin metrekare. Bu yirmi sekiz bin metrekarenin içerisinde işte bu konuştuğumuz kapalı salon duracak. İsrafa gerek yok. Yüzme havuzu yapılıyor, duracak. Gençlik merkezi duracak. Geriye ne kaldı? yirmi bin metrekare. Yine sekiz bin metrekare mevcut kent meydanından büyük olacak. Tabii mevcut kent meydanında yapılan olan, diyelim ki kimine göre kırk beş, kimine göre elli tane dükkanın her bir dükkana gelen müşterisiyle beraber beş on tane aracı hesap ettiğimiz zaman orada iki katlı yapılmasını düşündüğümüz otopark tek kat yapıldığı söyleniyor. Kendi dükkan sahiplerinin arabalarına yetecek mi onu bilmiyorum. Biz yirmi bin metrekareye altına otopark, üstüne kent meydanı yapacağız. Yapacağımız kent meydanında beton olmayacak. Halkımızla, esnafımıza rakip olmaya değil, destek olmaya geleceğiz. Kent meydanının tarifini yapayım mı size? Kent meydanı, nereye kent meydanı denir? Kent meydanı bir şehrin akciğeridir. Kent meydanı insanların beton evlerinde sıkıldığı zaman dışarıya çıkıp oksijen alıp stres attığı alandır. Biz kent meydanını üstünü yeşillikle çevireceğiz. Öyle oksijen alacaksınız Allah'ın izniyle. Dediler ki trafik sıkışıklığı o kadar çok ki Çankırı'da kim bunu çözerse heykelini dikecekler. Ya biz dedik ki heykel dikmeyin de bize dua edin. Şimdi niye bu hale geldi? Şehir niye böyle sıkıştı? Hesap kitap yok. Göğe doğru katları çıkarken yerin altı hiç düşünülmedi.
Bir daireye lazım olan otopark adeti böyle hesapsız kitapsız olursa şehir sıkışır. Biz Aşiyan Kavşağı'nın projesini yaptığımız zaman lise kavşağını da sekiz milyon liraya ihalesini yapmıştık. Lise kavşağını. Sonra dedik ki aynı güzergahta iki proje birden başlar, başlarsa şehirde insanlar bize beddua eder. Lise kavşağını durguttuk, Aşiyan kavşağını yaptık. Bugün Aşiyan kavşağının bedeli bir katrilyona yakın. Şimdi benim sizden şöyle bir istirhamım var. Yani sizlere şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum. Bazıları, karşımızdaki bütün partiler, kim ki proje paylaşırsa ya soru sorun toplantılarda ya da hemen aklınıza şu gelsin. Ya bu projenin kaynağı ne kaynağı? Kaynağı belediye mi, hükümet mi? Hükümetse biziz. Evet. Kaynağı olmayan her projenin altı boştur, boş. Proje sallamaya gerek yok. Şimdi ben söylüyorum size, Aşiyan Kavşağı'nı yaptık, lise kavşağında sekiz milyon liraya ihale ettik. Proje elimizde bekliyor. Emin Bey'le beraber onu da gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, kucaklama taşı baktı çıktısı var mesela. Biz olsaydık elli milyon lirayı belediyeden vermezdik. Biz onu karayollarından alırdık. O kapıda yatardık, onu karayollarından alırdık. Karayolları da onu yaptığı zaman Ankara'dan Yapraklı istikametine doğru giderdi ama ama kucaklama taşındaki esnaf mağdur olmazdı. Evet, AK Parti yaparsa böyle yapar.
Saray.